Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hayati, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber önümde şöyle bir kutu geldi. Yani kutu açacağım ama böyle bir kutu beklemiyordum. Yani burada şey yazıyor yani. F Fry Home Textile. Ev text tekstili. Aldığım şeyin tekstille hiçbir alakası yok yani. Ee, ne aldım onu da söyleyeyim. Zaten başlıkta göreceksiniz. Bir tane kablosuz yaka mikrofonu aldım. Bu videolarda özellikle dış çekimlerde kullanmak için. Hiç zaman kaybetmeden ürünün kutusuna başlayalım. Ürünümüz aslında şöyle Çin'den gelen bir ürün. Tamamen Çince yazıyor. Hiçbir yani o kadar Çince ki Türkçe kelime yok diyecekken wireless mikrofonu gördüm yani. Türkçe kelime de varmış. Kutumuz küçük. Önünde Çince karakterlerimiz var. Üstünde wireless mikrofon yazıyor. Bu arada bıçağım küflenmiş. Her neyse, bu ince detayı da size neden söylediysem. Şimdi ee, şu herhalde uygulamamızın ismi. Uygulamayla kullanacağımızı düşünüyorum ama inşallah tak çalıştırdır. Dün tak çalıştırdır diye aldım. Burada işte e, canlı yayın diyor. Mikrofon diyor. Vlog diyor. Sağında yine aynı şeyler, vlog. Solunda hemen bakalım yine. E, iPhone Type-C diyor. Ben iPhone olanını aldım. Biliyorsunuz yeni iPhone'a geçiş yaptık. Artık videolarımız daha değişik olacak. Arkada işte ses. Bu arada İngilizce de bilmediğim için bunları Türkçe'ye de <laughs> telaffuz edemiyorum. yirmi metre e, çekim mesafesi oldu. İşte temizlik ayarları falan falan yazıyor. Hiç böyle şey yapmadan direkt kutuyu açacağım. Jelatinli geldi. Ürünümüz sıfırmış. Dolandırılmadık yani. Ürünü e, Trendyol üzerinden aldım. Ya buna benzer ürünler çok var. En uygunu Trendyol'da buldum. Valla bakarak en ucuzunu aldım arkadaşlar. Çünkü ürünlerin zaten hepsi aynı. Kâr marjı koyup koyuyorlar. Ben dedim ki en ucuzunu bulalım. Yanlış hatırlamıyorsam kargo dahil iki yüz on dört liraya falan geldi bana. Şu anki kura bakacak olursak bu arada iki yüz on dört lira bu ürün için iyi diye düşünüyorum. Dış çekimler için çok güzel olmadığını söylüyorlar ama iç çekimlerde rahat bir şekilde kullanırsın yazıyordu internette. Şöyle ürünümüzü açalım. Burada bir tane Çince kullanım kılavuzu var. İşte nasıl bağlayacağını falan burada gösteriyor ki bence bunu atmayın arkadaşlar. Yo, arkasında İngilizce de varmış, bayağı uzun. Bunu atmayın eğer ürünü alırsanız, çünkü bunu okumadan bağlamak biraz zor olduğunu düşünüyorum. Burada ürünün kendisi geliyor. Üstünde Type-C var. E, dönüştürücüyle gönderileceği söylenmişti. İnşallah şuralarda bir yerlere dönüştürücü çıkar. Yoksa gerçekten bu beni çok üzer yani. <laughs> Burası Type-C. Düğmesi vesaire herhangi bir şey yok. Şöyle bir ürün. Bu da mikrofonumun kendisi. Burada bir tane pop filtremiz var. Bunu yapıyoruz. Şurada bir Type-C şarj girişimiz var.
Burada da bir tane giriş olması lazım değil mi ya? Her neyse, böyle bir ürün yani. Şu kutuya bakacağım. İnşallah burada bir... Evet, kutumuz dolu. Bu içinde bir şeyler daha var. Hah, gelmiş. Şurada e, yedek uç var. Şunun yedeği bu kutunun içinde gönderilmiş. Burada tekrar küçük bir Type-C kablomuz var. Şurada da e, Type-C'yi iPhone'a dönüştürücü ucumuz var. Bu ucu daha başka yerlerde kullanabilirim. Denemek istiyorum ben. Denemek derken yani oturacak mı oturmayacak mı ona bakmak istiyorum. Direkt telefonumuza takalım. Ha, açıldı telefon ama bilmiyorum bakalım. Deneyip zaten seslerini vesairelerini diğer videolarımda göreceksiniz arkadaşlar. Evet, bu videomuz da bu kadardı. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıda sosyal ağlarım da var arkadaşlar. Sosyal ağlarımdan da beni takip edebilirsiniz. Başka bir videoda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.